Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere çok güzel bir haberim var. Sonoyuncu sizlere bir bayram hediyesi vermek istedi ve bana sadece bin kişinin kullanabileceği bir kod oluşturdu. Bu kodu kullanmak istiyorsanız sonoyuncu sitesine girin ve market bölümüne gelin. Geldikten sonra hediye kodu bozdur bölümüne ve buraya ben xvezzy yazın arkadaşlar ve bozdurun. Gördüğünüz üzere skin ve cape üç gün olarak hesabıma tanımlandı. Bunu yaparak skin ve cape kazanabilirsiniz. Sonoyuncuya buradan teşekkür ederim. Fazla uzatmayalım. Hadi videomuza geçelim. Selam millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sonoyuncu sunucusunda Bedwars'ta admin olup herkesi trolledim. Çok aksiyonlu ve çok eğlenceli bir video oldu. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok ama çok mutlu olurum. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. xvezzy Game'in tanıtımına geçelim. Arkadaşlar selam. Sizlere her zaman gibi xvezzy Game'i tanıtmak istiyorum. Size linki açıklamada, buradan gelip ucuza premium ve kupa bardak alabilirsiniz. Bayram indirimi gördüğünüz üzere devam ediyor arkadaşlar ve kupa bardaklarımızda devasa bir indirim var. Maalesef xvezzy kupa bardağı bitti ama onun yerine gördüğünüz üzere çok güzel bir Minecraft kupa bardağı var. Siteye gelip göz atmayı unutmayın. Fazla uzatmayalım. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk partla karşınızdayım. Bugün trolleyeceğiz milleti arkadaşlar. E, fakat şunu söylemek istiyorum. Bu videolarda bazı arkadaşlarım şikayetçi oluyor. İşte e, oyun zevkimi mahvediyorsun gibisine. Arkadaşlar benim asla böyle bir amacım yok. Eğlenmek istiyorum ki diğer arkadaşlarım da eğlenmek istediğini tahmin ediyorum. Sizleri neşelendirmek için yapıyorum. Hani K D kasanlar oluyor. Onların da zaten oyundan direkt çıkacağını düşünüyorum. Şimdi hemen şuradan adminimi yazmak istiyorum ve Game Mode bire geçelim. Selam takımım, selam arkadaşlarım. Alın bunları, sizlere feda olsun takımım, canım takımım diyorum. Ee, hemen şuradan bir titanyum setimi alacağım. He, bunu atamıyorduk, doğru. <laughs> Evet, şimdi şuradan hemen bir titanyum setimizi alalım. Buradan bir kılıç çekmem lazım ve yeşil kılıç var. Of. Biliyorsunuz ki benim en sevdiğim renk de yeşildir. Bence çok güzel durur. Bu arada bunlar niye değişmedi? Geçen el olmuştu. Şöyle yineden denemek istiyorum. Ee, bu arada hani fazla arkadaşları da trollememeye çalışacağım. Tabii troll videosu ama e, şey yapacağım ve evet, admin şeyimi aktif etmediğim için olmuyormuş. Şuradan hemen alalım. Şunları, tamam, oldu bu sefer. Hemen şuradan hatta bir envanteri sıfırlayalım. Buradan şunu alalım. Ee, çok güzel abi. Şunu şuraya koymak istiyorum. Şunu da şöyle alalım. Tamam, evet. Ee, bu arada benim her şeyim yineden gitti. Titanyum şeyimi alalım hemen şöyle. Ee, ve giymek istiyorum. Ve şuradan give xvezzy Minecraft bariyer şöyle yazalım. Ee, bariyer altmış dört tane. Şöyle hemen kaplamak istiyorum. Kankam çık bakayım oradan sen bir. Çık, ben kaplarım kankam. Sen iste yeter. Ee, çıkın çıkın çıkın. Çık bakayım buradan. Çık. Çık. Video troll.
Abi illa yaptıracak. Heh, tamam. E, ben de kill çekecektim. Çok güzel arkadaşlar. Burayı yaptık. Hemen şöyle altın elmamızı almak istiyorum ve e, şuradan yeşil bloğumuzu da alalım. Hangisi acaba, şu mudur diye tahmin ediyorum ve bunu alıyorum. Hatta şunu şöyle yapalım. Game mode e, sıfıra geçelim arkadaşlar. Evet, ben de Breezy Bridge yapabiliyorum diyor. E, ben de yapabiliyorum yazacaktım da ben şu an disguise'ım, onu fark ettim. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan Speed on'umuzu açıyoruz. Speed on ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yol yapmak demek. Bu Breezy Bridge yapanlara meydan okuyorum buradan. Gelin hadi kapışalım. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Pat diye gördüğünüz üzere ortaya geldim. Arkadaşlar daha yeni geliyor. Buradan hemen iki yapalım speedimize. Selam millet. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sen nasılsın kankam? Şu an şaşırdılar biliyorum. Aha bir dakika, ölüyorum ölüyorum, bir dakika ölmemem gerek. Oha, game mode bir yazacaktım ve <laughs> olmadı ve öldüm. Tamam, önemli değil. Hemen eşyalarımı yineden alayım arkadaşlar ve hemen eşyalarımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, eşyalarımı alıp geldim gördüğünüz üzere şu an. E, şuradan hemen adminime yazayım ve kapatayım adminime. Şuradan hemen şöyle bir bloklarımızı alalım. E, ve adminimizi geri açalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi benim fly yetkim var mıdır? He, fly'ı kendisi olarak çalıştıramıyorum. O zaman bence şuna bir uçmam var. Merhaba kankam. Merhaba, nasılsın, iyi misin? E, ben de iyiyim, teşekkür ederim. İyi gidiyor havalar işte. Şöyle yanına geleyim. Selam. Hayır vurma vurma. Takımız kanka, biz takımız. <laughs> Evet, buradan bir Breezy Bridge'de denemem var diyecektim ki yapamadım. Şimdi nasıl bir troll yapabilirim diye düşünüyorum. Zaten istediğim gibi troll yapabiliyorum arkadaşlar. Evet. Nasıl bir şey yapabiliriz? Böyle normal bir şekilde oyun kazanmayı deneyeceğim. Tabi ara sıra böyle küçük küçük şeyler de açabilirim. Zaten bizim yatağımız kırılmaz arkadaşlar. Burada maviler var abi. Mavilerin yatağı kırılmış. Gidelim ve öldürelim. Ee, şöyle mavi dedim de bunlar kırmızı mı? He, maviler var abi. Şöyle hemen gitmek istiyorum. Abi kendimi düşürdüm. Böyle bir şey yok. Tamam, game modumuz vardı en azından. Hemen şöyle game mode'la gidelim. Abi bana bir şeyler at diyorsunuz da arkadaşlar bir şey atmak da pek istemiyorum. Hemen şöyle gidelim, çıkalım çıkalım çıkalım. Game mode sıfır yapalım. Of. Bayağı bir hasar yedik e, düşerken. Gel buraya kankam. Gel bak, titanyum setim ben. Gel bakayım. Tamam, seni öldürdük. Burada başka bir arkadaşımız var. Selam kankam. Seni de öldürmek istiyorum. Hiç şaşırır insan ya. Böyle setle geliyorum. Tamam, sarılar kaldı. Sarıları hemen şöyle bir T P atalım.
Tamam, benim bunları öldürmem gerek anlaşılan ilk önce. Selam kankam, seni de şöyle öldüreyim. Tamam. Ee, sen de gel bakayım. Sen de gelmek istiyorsun. Okey, hepsini öldürdük. Artık buradan gelen adamları öldürebilirim diyecektim ki. Ee, siz bana çok iyi vuruyorsunuz. Sen de öl kankam. Şuradan hemen bir kılıç alacaktım. Fakat alınmadığını fark ettim. Ee, şöyle ben bir game moduma gireyim. Hemen şu yataklarını kırayım. Buradan game mode sıfıra geçelim. Ee, şöyle gel kanka, seni öldürmek istiyorum. Şöyle öldürdüm. Ee, bu arada sonoyuncuya gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Zaten bildiğinizi düşünüyorum. Seni hemen şöyle öldüreyim. Ee, diğer halde bu arada game mode açıp direkt bitireceğim oyunu ve sen de sağladığın için çok teşekkür ederim. Ama tabii ki de tabii ki de e, bizi kırman gerek senin. Nasıl yapabiliriz? Ama çok teşekkür ederim. Sana oyunu vermek isterdim ama olmadı. Hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci partla karşınızdayım. Hemen şöyle eşyalarımı toplamak istiyorum. Birazdan upumuz gelecek ve trollemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle hemen eşyalarımızı toplayalım. Şu an normal bir oyuncuyuz ve hemen upumuz geldi gördüğünüz üzere. Bu sefer direkt arkadaşlar Game Mode bire giriyorum ve oyunu bitiriyorum abi. Tamam mı? Buradan uçuyoruz arkadaşlar. Hemen direkt tüm yatakları kıracağım. Dünyanın en hızlı oyunu nasıl biter bugün sizlere bunu göstereceğim. Herkes hile yazacak bu sefer. Biliyorum siz de kırıldınız. Tamam abi. Sarıları kırsak mı? Kıralım mı? Kıralım bence. Sarıları da kırdık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bizim yeşiller de burada böyle uğraşıyorsunuz. Lan siz nasıl uğraşıyorsunuz? Lan siz nasıl uğraşıyorsunuz? Al bunu. Al, bunlar size harçlık olsun. Alın bunları, tamam. Ee, bize şöyle yapalım hemen. Şöyle game mode. Selam. Selam. Çaktırmayın diyeyim şöyle. Ee, yazalım arkadaşlar. Şuradan hemen admin modumuzu kapatalım. Artık normal bir oyuncuymuş gibi oynayabilirim. Normal, ben normal bir oyuncuyum. Bana karışmayın diyorum. Hemen şuradan game mode sıfırımı da çekiyorum. Tamam arkadaşlar, evet diyeyim şöyle. Ee, bizim takımdakiler yazmıyor ama ben genelde yazmak istemiyorum. Sadece takımım bilecek. Ee, videodayım, siz biliyorsunuz. Yazmayın diyeyim ve bu arada yeşil takımdayım. Bildiğiniz üzere en sevdiğim renk yeşil. Ulan siz bana ne bakıyorsunuz buradan? Normal bir şekilde oyun oynayacaktım. Siz gel beni öldür diyorsunuz. Siz gelin beni öldürün diyorsunuz. Bana vurmaya mı çalışıyorsunuz? Sen, sen öldün, sen gel buraya. Gel kankam, seni ben bir öldüreyim, tamam. Ee, sizlere ne yapsam arkadaşlar? Sizlere ben şöyle bir benim yeşil kılıcımdan vereyim. Şöyle hemen kılıcı al, bunu al, bunu al. Bak buradaki arkadaşlar hemen de koştu. Of of, önemli değil. Hatta ben yaratık çıkartabiliyor muyum? Çok güzel olurdu değil mi? Şunu çıkartalım bakalım. Of, oluyor. Alın bunlarla kapışın. Alın size. Hatta bir dakika, ben bunları niye yapıyorum ki? Zombi direkt alamıyor muyum?
Hemen şunları koyalım. Zombiler size vuruyor mu? Niye sizlere vurmuyor bu zombiler? Ee, o zaman başka bir şey çıkartalım. Ne çıkartalım biliyor musunuz? Didik diye bir şey var. Bu neymiş? O şeymiş, tamam. Ne çıkartabilirim acaba bunların karşısına? Şöyle bakalım. Blaze çıkarsam. Sizlerin karşına bir Blaze çıkartım. Bir Ghast'ımız var aga. Vallahi Ghast'ı ortadan çıkaracağım şimdi. Şöyle hemen dört tane şöyle Ghast'ımızı çıkardım arkadaşlar. Blaze'lerimizi de koydum. Blaze'lerimizi de koydum. Ay, yağdırın aslanlarım, yağdırın. Burayı var ya ele geçiriyoruz. Bura artık bizim arkadaşlar. Aga benim oyunum dondu. Bir dakika bir dakika benim oyunum <laughs> öyle öyle. <laughs> Aga. Ee, şimdi siz de hangi takımsınız? Ben hangi takımım? Yeşilim. Sizleri artık öldürme vakti geldi. Kusura bakma kankam. Bak salıyordu. Adamın dibisin sen. Ee, şöyle seni de öldürüyorum. Seni de öldürüyorum kankam. Hakkını helal et. Ee, bakalım hemen bunları öldürdük. Bunlar birbirlerini mi vuruyor? Tam anlamış değilim. Sıra geldi mavi takıma. Mavi takım size bir tane gaz hediye ediyorum. Bakalım Ghast'la öldürebilecek misiniz? Hadi bakalım. Ghast'la kapışın arkadaşlar. Hadi Ghast'ı kim öldürebilecek? Hadi bakalım. Şuradan da bir üç tane de Blaze koydum. Blaze'ler bunları vuruyor mu anlamış değilim ama. Tamam. Siz burada mısınız? Aga ben sizi öldürüyorum ya. Siz anlaşılan A F K'sınız. Ben de sizi yakarım. Şu adminimi de yazarım. Sizleri böyle yakarım. Siz de ölün ölün. Şöyle bir ölün. Tamam. Bu arkadaşları da öldürdük arkadaşlar. Seni de şöyle öldürüyorum. Hakkını helal et kanka. Ee, sen, sen nereye kaçıyorsun? Sen, sen nereye kaçtığını sanıyorsun? Bak bir de görünmezlik içte. Öl bakayım sen de. Tamam, şimdi sıra kaldı sarı takımda. Ee, sarı takımdan birine T P atmam lazım. Şöyle atalım. Selam. Ne yapıyorsun? İyi misin? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ee, şöyle başkasına bir T P atalım. Okey tamam. Benim istediğim yer buraydı. Bu arkadaş A F K. Bu arkadaşı da yakarak öldürelim. Ee, ve evet oyunu kazandık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videolar için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Juan Tower's on the track.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.